Selam gençler, ben Robogot. Bugün arkadaşlar Dünya Fiora birincisine meydan okuma yapıyoruz. İlk meydan okumamızı karşıya Darius alarak yaptılar. Bakalım Darius'la Dünya Fiora birincisini yenebilecek mi? Hep beraber izleyip göreceğiz. Darius her top lane'in çekindiği bir karakterdir arkadaşlar. Evet, ikisi de iki level oldu. Fiora güzel bir denedi ama Darius E'sini atmadı. Büyük ihtimalle E açmamış. Q'sundan kaçıyor Fiora. Evet, Fiora burada daha fazla hasar vurdu. Fiora tuşlarını kullandı. Evet, güzel vurdu. Fiora Darius'un E'sini kullanmak istiyor da W'sunu. Darius bekletiyor. Her Q attığında ufaktan Darius'u da vuruyor Tiamat'la. Evet, dört stack oldu Darius. Fiora bayağı bir vurdu. Oy, Fiora parçaladı burada. <laughs> Çok iyi oynadı Fiora.
Abi stack at.
Evet arkadaşlar, ilk maçı Fiora kazanıyor. Geçiyoruz sonraki maça. Evet gençler, bu el tekrar Darius alındı. Bu sefer Ghost'lu Flash'lı Darius. Bakalım bu Darius kazanabilecek mi? Dünya Fiora birincisine karşı. Burada Fiora'nın bayağı bir farmı var. Oy. Darius şu, şurada altı olsa var ya. Büyük sıkıntı çıkarır da. Aha, Darius tutturdu E'yi. Q'yu tutturdu. Ghost'u bastı. Çok iyi slowladı lan Fiora. Yeterli olacak mı? Oldu. O slow mesela kurtardı onu oradan. Hani yakalasa Darius bayağı.
Flash atsa kesebilirdin.
Bu arada ilk item Darius dikenli yelek almış.
Üf, biliyorum matchup'ı.
Güzel bir W daha geldi. Mesela şu an bu bunun büyük bir bölümü gidecek. Evet, birbirlerine girdiler. Fiora'nın hareket hızı çok fazla olduğu için evet, Fiora burada büyük avantajlı derken geri çıktı. Oy, çok güzel. Ultisini de kullandı. Direkt ultiyi aktifleştirdi. Darius da burada ultisini kullanacak mı? Yok. Kullanamadan öldü arkadaşlar. Bu maçı da Fiora kazandı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet gençler, bu sefer karşıya çok ilginç bir pick geldi. Zilean oynuyor rakip. Zilean'la Dünya Fiora birincisini yener mi? Bence yenemez. Bir de Arındır falan girmiş. Arındır da ne yapacaksa yani. Fiora W'suna büyük ihtimalle çift Q altında Fiora W atar. Ona da Arındır basar.
<laughs> Bu nasıl bir fight?
Demek işte atmıyor ki. <laughs> Adam öldü.
E, öldü.
Hadi düz
Bitkinliği var ha. Söyleyeyim de yani.
<laughs> Ne yapıyor baksana. Bir şeyler yap.
<laughs>
Vay. Evet.
Of ya. <laughs> Andaki yazıyor bir de. Evet gençler, geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el Dünya Fiora birincisine karşı Evelynn alındı. Bakalım Evelynn'le kazanabilecek mi? Şu ana kadar Fiora birincisi hiç kaybetmedi. Bir level zayıf değil ha Evelynn, haberin olsun. Bak bir level fight'ın daha Fiora harbi ölüyor. Dedim sana bir level zayıf değil. Az daha bir levelde kazanıyor diyorlar.
Anlamışsındır neden yaptığımı.
<laughs> Oo, Fiora direkt bir levelde öyle değil böyle takaslanır dedi ve öldürdü arkadaşlar. Geçiyoruz sonraki maça.
Bak chatten yazmış.
Evet arkadaşlar, bu el karşıya Nasus alındı. Ayağı çabuklu ve hayaletli Nasus. Bakalım Fiora'yı yenebilecek mi? Dünya Fiora birincisi şu an arkadaşlar hiç kaybetmedi. Direkt bir levelde Fiora giriyor. Yok. Farm sınırı yok. Fiora Nasus'u yarı can bıraktı ama Nasus'un can çalması var. Dur şu. Zaten bitti oyun. <laughs> Evet, hiç gerek bile kalmadı. Zaten Fiora kazandı arkadaşlar. Geçiyoruz sonraki maça. Evet gençler, bu sefer rank bir Fiora'ya karşı rank bir Cassiopeia var. İki tane rank bir karşılaşıyor. Bakalım şu anki rank bir Cassiopeia'yı kazanabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Ya Cassiopeia şu an W'suna güveniyor tabii ki de. W attığı zaman Fiora Q'sunu kullanamayacak ama içinden yürüyerek çıkabilir. Yok, minyon kuralı yok. Evet, Cassiopeia direkt girdi. Evet, dediğini yaptı arkadaşlar. <laughs> Cassiopeia kazanıyor. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu elde karşıya G P geldi. Ama bu sıradan bir G P değil arkadaşlar. Rank bir G P olduğunu söylüyor. Bakalım Rank bir Fiora mı kazanacak yoksa Rank bir G P mi kazanacak? Bu arada G P'nin de kanalı var. Sonbahar gelince hem YouTube hem de Twitch'ten biliyor olabilirsiniz. O oynuyor şu an G P'yi. Şu an arkadaşlar çok kaliteli bir top lane matchup'ı izliyorsunuz. İki tane Rank bir kapışıyor. Hani her yerde görebileceğiniz bir sahne değil bu.
Evet, birbirlerine girdiler. Fiora gayet güzel hasar vuruyor. G P'nin yarı canı kaldı. G P'nin şu an W'su açık değil. Şu an açtı. Fiora çok güzel kesti fıçıyı. Hmm, burada E'siyle denedi ama fıçıyı alamadı. G P hortlaklı Q'larını atmaya başladı Fiora'ya. Oo, G P iyi vuruyor. Of. Fiora yarı can kaldı. Çok fazla kanserliyor G P. Acil rank bir G P meydan okuma yapmamız lazım. Fiora altı oldu. Güzel flash. Evet, Fiora kesiyor burada arkadaşlar. Rank bir Fiora, rank bir G P'ye karşı kazanmayı başardı. Geçiyoruz sonraki maça.
Wow.
Evet gençler, bu elde karşıya Aloy alındı. Bakalım Aloy ile Dünya Fiora birincisine karşı kazanabilecek mi? Şu ana kadar Fiora'nın sadece bir lose'u var. Harbiden çok iyi vurdu. Aloy E'sini kaçırdı. Fiora hiçbir Q'sunu yemiyor Aloy'un. Seri parmaklar. Evet, ilk Q'yu yedin.
Ya, para
E'yi de yedin. Sanırım yaşlandın.
yandı değil mi?
Evet, bir anda yaşlandın. Oo. Çok garip bir fight. Evet, Fiora kazandı ama yakındı yani. Geçiyoruz sonraki maça.
Yine tutuştur kanka ya.
Evet gençler, bu sefer Dünya Fiora birincisinin karşısına eski rank bir Poppy geldi. Bir önceki el rank bir G P'ye karşı Fiora kazanmayı başarmıştı. Bakalım eski rank bir Poppy'ye karşı da kazanabilecek mi? Evet, direkt birbirine giriyorlar. Bir levelde Fiora daha güçlü. Çok güzel bir şekilde hasarını vurdu ve devam ediyor. Yenilmezi stacklendi Fiora'nın.
İyi.
Of, girişe bak. Galiba bundan bahsediyordu. Direkt Q W ile girdi ve W'sunu counterladı. Evet, burada Poppy güzel bir şekilde girdi Fiora'ya. W'sunu kullandı. Fiora ultisini kullandı. Tutturamadı ultiyi. Fiora da ultisini açamadı.
Oha! Çok fazla vurdu Poppy.
Yapmaya başladım.
Ha, E'sini kullandı. <laughs> Kalkana basmaya çalışıyor, basmıyor. <laughs> yirmi T L atan hemen geliyor mu? Hemen değil. Sadece sıraya ismini yazdırıyor. Öyle giriyor. Evet. Poppy bitirdi arkadaşlar. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu sefer karşıya Darius alındı. Ama bir buçuk milyon Darius bu. Bakalım Dünya Fiora birincisi mi kazanacak yoksa bir buçuk milyon Darius mu kazanacak? İzleyip göreceğiz. Q'sunu yedin değil mi? Güzel flash. Az daha yakalanıyordu. Darius'un flash'ı hala var. O bayağı vurdu. Darius yakalamayı başardı. Fiora güzel dodge'ladı. Evet, Fiora güzel bir W kullanımı gö- gösterdi. Fiora bayağı bir oynadı arkadaşlar. Burada Fiora bu maçı kazanacaktır. Evet gençler, Dünya Fiora birincisi bir buçuk milyon Darius'a karşı da kazanmayı başardı. Bence bugün videonun sonuna gelelim. Başka videolarda başka birincilerle görüşmek üzere arkadaşlar. Dünya Fiora birincisi sadece tek bir lose alarak seriyi bitiriyor. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.